Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gobi da Silva. Mart ayında çıkacak oyunlar serimizin ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. İlk bölümümüzü izlemediyseniz karta tıklayıp izleyebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim. İlk oyunumuz Maket. 2 Mart 2021 tarihinde çıkıyor bu oyun arkadaşlar. Daha doğrusu çıktı şu anda siz video izlerken. PlayStation 4 ve 5'e çıktı bu oyun. Aynı zamanda bilgisayara çıktı. Sistem gereksinimlerini ekranda görebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunun güzel yanı Türkçe dil desteği bulunuyor. Şu anda ekranda izlediğiniz görüntüler de benim kendi oynanış videom arkadaşlar. Onu da karta tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu videoyu yayınladıktan bir gün sonra pazartesi günü de maketin oynanış videosunu atacağım. Siz eğer pazartesi günü izliyorsanız video yayına girmiş, kartta duruyor büyük ihtimalle. Geliştirici firmamız Graceful Decay. Yayıncı firmamız da Annapurna Interactive. Arkadaşlar oyunun fiyatı 32 TL ama 9 Mart'a kadar çok büyük bir indirimle 29 liraya düşürmüş Steam. Aşağıdan linklerden bütün saydığım oyunların Steam linkine ulaşabilirsiniz. Ama bir oyun Epic Games oyunu bu arada. Bir oyunun Epic Games linkine ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle bir maketin Steam'de yazan tanıtım yazısına bakalım. En küçük meselelerin bazen aşılmaz engellere dönüştüğü makette modern bir aşk hikayesindeki gündelik sorunların boyutlarını keşfedeceksin. Böyle kısa bir tanıtım yazısı yapmışlar. Hani ben şöyle anlatayım, anladığım kadarıyla anlatayım. Çünkü şöyle bir yarım saat 45 dakika oynadım. Arkadaşlar bir çizim defteri var. Bu çizim defteri üzerinde hayalle gerçek harmanlanıyor. Bu harmanlamaya bir de aşkla bir hikaye birleşiyor. Aşkla dolu bir hikaye. Gerçekten aşırı romantik bir oyun ama onun yanında ekstra bir bulmaca da çözmeye çalışıyoruz bir yandan. O hoşuma gitti. Yani bulmacalar bu arada çözdükçe inanılmaz zevk veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O eğer bulmaca seven bir insansanız bayağı hoşunuza gidecektir. Oyunun mekanikleri şöyle ortada bir alan var arkadaşlar. O alana küçük bir şey koyduğumuzda dış dünyada büyük oluyor. Büyük bir şeye gelip içeri koyduğumuzda daha da büyüyor falan filan. Böyle küçük bir şeye gidip dış dünya normal bir şeyi dış dünyaya koyunca içeride büyüyor falan. Böyle farklı mekanikleri var oyunun. Ona göre çözmeye çalıştığımız bulmacalar var. Biz değerlendirmemize geçelim. Fazla uzattık yine. Oyuna beklentimiz 10 üstünden 8 puan. Fiyatına değer mi? Kesinlikle değer. Çünkü su gibi akıyor oyun. Ve sizi zekaya geliştirdiğine inanıyorum ben bu tip oyunların. Sizi düşünmeye yetiyor. Evet dediğimizde de 10 puan oluyor bildiğiniz üzere, ortalama 9 puanla bu oyunu uğurluyoruz. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim.
İkinci oyunumuz Stronghold Warlords.
The next chapter in Firefly's classic real-time strategy series, Stronghold Warlords is the latest in the line of unique castle simulators.
Arkadaşlar ben sıkı bir Stronghold hayranıyım. Küçükken özellikle Stronghold Crusader'ı belki yani abartmıyorum ama ya en az 1000 kere 1000 bölüm oynamışımdır.
Developed by Firefly Studios, creators of the original Stronghold and Stronghold Crusader, Stronghold Warlords introduces new RTS mechanics classic siege soldiers with which to defend your Introducing new options, mechanics, and historical detail to the series for the first time, Warlords is built around the central Warlord system, a grand strategy mechanic that allows players to recruit, upgrade, to grow your army with special units and even launching a full siege attack on the enemy.
Çok rahat söyleyebilirim yani. Çok sevdiğim bir oyundu. Stronghold Warlords da 9 Mart 2001 yılında bilgisayara çıkacak. Sistem gereksinimlerini görebilirsiniz. Türkçe dil desteği var. Güzel yanı o. Tabii ki geliştirici ve yayıncı firması Firefly Studios. Oyunun yıllardır değişmeyen firması. Oyunun fiyatını maalesef bilmiyoruz arkadaşlar. Hızlıca ben size Steam'de tanıtım yazısını okuyayım.
Utilize each warlord to boost your industry, force new orders, forge weapons, or launch a pincer attack, and you'll dominate the battlefield in no time.
Ondan sonra kendi yorumlarımı yapayım. Firefly Studios'un gerçek zamanlı strateji oyunu serisinin yeni oyunu Stronghold Warlords, Doğu Asya'nın kale ekonomilerini oyuncularla buluşturan ilk oyun.
Each mission in multiplayer battle means a fresh set of warlords to command and new dynamics for your greatest lord fear or admiration, military might, and careful diplomacy.
Oyuncular, Japon kaleleri ve güçlendirilmiş Çin şehirlerini kuşatmak için Moğol ordularını, imparatorluk savaşçılarını ve oyunculu karşılaşmalarda, çarpışmalarda ve serbest inşa modunda tarihi savaş beylerini kuşat.
Players will journey from 3rd century BC China and Vietnam all the way through to the rise of the Tokugawa shogunate and the coming of the Mongol Empire.
Böyle yanlış çevirmişler. Kuşatabilirsin diyelim biz. Fethettiğin savaş beylerini yöneterek daha güçlü kaleler, ordular ve beceriler aç. Milattan önce 200'lerde Çin'de başlayıp Tokugawa Şogunluğuna ve Moğol İmparatorluğu'nun boy gösterişine kadar uzanan tarihi mücadeleleri oynayarak yaşa. Arkadaşlar çok büyük bir beklentim var benim bu oyundan. Özellikle bu Cengiz Han döneminde falan geçiyorsa efsane güzel olmuştur. Büyük ihtimalle vardır. Yani oyunda Türklerin de olmasını isterdim açıkçası. Var mı onu bilmiyorum ama yani Moğollar var, Japonlar var, Çinler var.
Castle built.
Şu anda oyunun tanıtım yazısını anladığımız kadarıyla bakalım.
With all the warlords in this region, we have the numbers to launch a single great assault on the castle.
Yani Türkler de olabilir. Tabii biz daha çok böyle yerleşik bir devlet olmadığımız için, hani göçebe yaşadığımız için o dönemde
To defend their castles, players will take command of Mongol hordes, imperial warriors, and samurai clansmen as they prepare to besiege everything from Japanese castles to fortified all new units, including fire lancers, disciplined samurai, Mongolian bowmen, and
büyük ihtimalle o yüzden hani zaten baktığın zaman yani Stronghold oyunlarında bir yerleşik düzen var. İşte tarımını yapıyorsun. Askerlerini yetiştirecek bir demirci, memirci bir şey yapıyorsun. Asker, zırh, mırh. Ona göre gelişiyorsun. Ama burada tabii Türkler olmaması haklılar yani. O yönden hak verdim. Ama Moğollar var. Bakalım yani oyundan beklentim benim 10 üstünden 9 puan.
heavily armored imperial troops.
Maalesef fiyatını bilmiyoruz ama oynama ihtimalim var.
Combine these with your siege weapons of choice, and players will have all the tools they need to break enemy lines and defeat the enemy horde.
Oyun bir çıksın bakalım yani. Çok az kaldı oyunun çıkmasına. Büyük bir beklentimiz var. Fazla uzatmadan 3.
You'll be able to recruit all new units, including fire lancers,
bölüme geçelim. 3. oyunumuz Dandy Ace. 25 Mart'ta sadece bilgisayara çıkıyor bu oyun arkadaşlar.
Once upon a time, an illusionist became the greatest magician in the world.
Sistem gereksinimlerini görebilirsiniz. Türkçe dil desteği maalesef ki yok oyunumuzun.
For years, he was loved by the public.
Geliştirici firma Mad Mimic ya da Mad Mimic, yayıncı NeoWiz.
He could even make children cry with joy. His name was Lele, green-eyed illusionist.
Bağımsız roguelike aksiyon türünde bir oyun. Zor da bir oyun yani Steam'de zor oyun kategorilerinde bulunuyor.
One day, everything was stolen from him by a fake magician, a charlatan.
Fiyatı maalesef belli değil. Şöyle bir oyunun hikayesinden bahsedeyim. Daha sonra detaylarından bahsedeceğim.
He goes by, but for the price of your soul,
Demosu da mevcut oyunun. Büyülü kartları birleştirmek ve kullanmak, yeşil gözlü illüzyonisti yenmek ve kendisini lanetli bir aynadan kurtarmak için savaşmak ve yağma yapmak gibi çeşitli görevler bulunuyormuş.
understand? I'm yours. Now, behold the greatest magic trick of all time! And so,
Oyunun dediğimiz gibi şu anda demosu mevcut arkadaşlar. Linkten aşağı açıklamalar kısmından linklerden hem demosuna hem de oyuna ulaşabilirsiniz. Fiyatı dediğimiz gibi belli değil. Aksiyon yönü oldukça güzel duruyor. Sizler de izliyorsunuz. Oyun zaten Steam'de belirtmiş zor diye ama bayağı zor duruyor. Bilmiyorum yani birazcık zorlayacak gibi duruyor. Ben de demosunu oynayacağım. Eğer yetiştirebilirsem demo videosunu karta tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu tip bağımsız yapımları ben seviyorum arkadaşlar. Yani böyle
Ace, and I really don't know why I became the most loved of all magicians.
o X-Men'de bir karakter vardı, böyle kart atıyordu. Neydi? Gambit. Heh. Gambit'e de benziyor birazcık. Böyle farklı bir tip yani. Bilmiyorum. Bakalım.
No choice
Biz değerlendirmemize geçelim fazla uzatmadan. Benim beklentim 7. Bağımsız olduğu için 7 aslında. Oyuna biraz yatırım yapılırsa ya da bunun ikinci seviyesine mesela bir yatırım yapılırsa Dandy Ace 2 diye oyun çok farklı bir seviyeye gelecek diye düşünüyorum. Gelebilir diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi biz dördüncü oyunumuza geçelim. Dördüncü oyunumuz, son oyunumuz Kingdom Hearts serisi. Sanırım 4 oyundan olacak. Evet, 4 oyun paket şeklinde geliyor arkadaşlar.
Hearts have led you to obliteration.
Sistem gereksinimlerini ekrandan görebilirsiniz. Bu 4 oyunluk paket 369 TL.
Perhaps it doesn't pay to be too loyal to one's heart.
Oldukça uygun fiyata kitliyorlar arkadaşlar. Bu 4 oyunun da şöyle bir özelliği var arkadaşlar.
I will have to be sure and remember
PlayStation 2'de oynadıysanız belki biliyorsunuzdur Kingdom Hearts serisini. Anime karakter var bir tane Sora. Bu Sora Donald Duck ve Goofy ile beraber Mickey Mouse'u falan arama maceralarına giriyor. İşte bu maceralarda Simba, Genie, Bambi, Dumbo, Tinkerbell, Tarzan, Mushu, Jack Skellington, diğer Final Fantasy karakterleri. Bir yerde hikaye sürekli onlarla karşılaşıyor. Onları bulmaya çalışıyoruz. Onları kurtarmaya çalışıyoruz vesaire. Onları summon edebiliyoruz zaman zaman. Böyle bir değişik bir özelliği varmış. Ekşi Sözlük'te de falan baktım. Çok takipçisi var. Bu oyunu bekleyen çok büyük bir kitle var arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Yani fiyatı falan umurlarında değil. Yani şöyle 4 oyundan 369 TL ne yapıyor? Yani 90 lira falan, 80, 90, aynen 90 lira yapıyor yani şöyle baktığımız zaman. Bilmiyorum, oyun başı 90 lira PlayStation 2'de yapılmış bir oyun. Tabii grafikleri falan şimdi siz izlediğiniz görüntüler PlayStation 2 görüntüleri bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Grafikler aldatıcı olmasın. Daha iyi bir grafik oynanış sunumları olacaktır diye tahmin ediyorum ama yine de pahalı bence. Bence pahalı yani. İndirime girilirse alınabilir tabii. 369'dan 200'e düşse mis gibi. 50 liradan oyun başı güzel olabilir. Çünkü oyun gerçekten farklı. Hikayesi de sarabilir bazı insanları. Takipçisi çok dediğim gibi. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Biz değerlendirmemize geçelim arkadaşlar. Benim oyundan beklentim yüksek tabii ki 9 lira. 9 puan veriyorum. 9 lira. <laughs> 9 puan veriyorum. Beklentim yüksek ama tabii fiyatı pahalı. Bu fiyata değer mi?
Hearts have led you to obliteration.
Kararsızım. Yani bakın 369 değil de bu 4 paket 250 olsaydı değer derdim.
Perhaps it doesn't pay to be too loyal to one's heart.
Ama hatta kararsızım değil de hayıra yakın bir kararsız bu yani, anlatabildim mi?
I will have to be sure and remember that.
Oyundan beklentim yüksek olduğu için diyebilir diye düşünüyorum. Neyse. Yine fazla uzattık. Ortalama olarak 7 puanla bu oyunu da uğurluyoruz. Eğer bizlere destek olmak isterseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.